Derin Bak'tan merhabalar. Bu videomuzda Yasak Elma oyuncularının gerçek hallerini derledik. Ama bu videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. 1 numara Barış Aytaç. Barış Aytaç 1985 yılında Ankara'da doğmuştur. Eğitimini Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı Oyunculuk bölümünde tamamlamıştır. 2 numara Buğçe Buse Kahraman. 1 Nisan 1996 yılında İzmir'de doğan Buğçe Buse, 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk bölümünü kazanmıştır. 3 numara Serkan Rutkay Ayıköz. 1991 yılında Denizli'de dünyaya gelen oyuncu, Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı Güzel Sanatlar Tiyatro bölümünden mezun olmuştur. 4 numara Şafak Pekdemir. 19 Haziran 1988 yılında İstanbul'da dünyaya gelen Pekdemir, Beykent Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin oyunculuk bölümünden mezun olmuştur. 5 numara Doğaç Yıldız. 1991 yılında İstanbul'da doğmuştur. Eğitimini Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Tiyatro bölümünde tamamlamıştır. 6 numara Gökhan Alkan. 8 Aralık'ta İstanbul'da dünyaya gelen oyuncu, Kocaeli Üniversitesi'nden otomotiv mühendisi olarak mezun olmuştur. 7 numara Şevval Sam. 11 Kasım 1973 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Annesi şarkıcı Leman Sam, babası Selim Sam'dır. 8 numara Barış Kılıç. 21 Şubat 1978 tarihinde Malatya Erguvan'da doğan Barış, Ok Meydanı Anadolu Lisesi'ni bitirdikten sonra İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesinden mezun oldu. 9 numara Nesrin Cevatzade. 30 Temmuz 1982 tarihinde Azerbaycan'ın başşehri Bakü'de doğmuştur. Şahika Tekand Stüdyo oyuncularında 2 yıl oyunculuk eğitimi aldı. Numara Talat Bulut. Tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu, seslendirme sanatçısı Talat Bulut, 23 Mart 1956 yılında Kars'ın Sarıkamış ilçesinde doğdu. 11 numara Eda Ece. 30 Haziran 1990'da İstanbul'da doğmuştur. İstanbul Bilgi Üniversitesi Psikoloji bölümünü bitirdikten sonra sanat tarihi üzerine ders aldı ve bir galeride çalışmaya başladı. Sizi en çok kim şaşırttı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.